Buyurun. Siz evet şey istemiştiniz. Hemen şöyle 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 şöyle. Tamam, pişirelim. Ah. Hepinize merhaba tavşanlar. Bugün sizlerle birlikte Restaurant Tycoon 2 oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani Tycoon diye doğru okuyorumdur umarım. Bakalım nasıl bir deneyim olacak bizler için. Umarım güzel oyundur, keyifli oyundur. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bizi takip eden bir pizza var. Ne diyor? Hayvan özelliği. Abi ben bu oyunu oynamışım herhalde önceden. Hayvan özelliği ama bu ikisi. Tamam, şöyle ilerleyelim. Evet oynamışım. 4 gün. Yeni bir restoran oluşturalım. Şöyle bir, acaba nasıl seçsek şu an? Şunu seçelim ya. Seçtik. 2 kişilik masa lütfen. Hemen hemen buyurun gelin. Gelin gelin beni takip edin. Evet arkadaşlar, sandalye koyalım bir önce. Bakalım deneyelim. Böyle olacak mı? Duvara girdi o ama yapacak bir şey yok. Şunları koydum. Bakalım iptale çık dedik. Oturuyor bu E'ye basınca, ben anlamadım. Heh tamam, şimdi oldu. Ne istiyorsunuz? Siparişleri ne? Şöyle tıkladım. Sizi de buraya oturtturdum. Gelin bakalım siparişleri neymiş? Ne istiyorsunuz? Pizza. Hemen yazıyorum. Hemen not alıyorum. Hemen not alındı bunlar. Sizi de yerleştirelim ve bekleyeceksiniz. Gelin. Bekleyin arkadaşlar. Sizi de şöyle oturtturduk. Gidiyor musunuz? Oradan niye geçiyorsunuz ya? Tezgahtan geçmeyin be. Her yere kılmıl saçtılar şimdi. Şöyle yapalım. Yaptık. Yemeği pişirelim. Pişirdik. Şimdi buradaki yemekleri de alalım. O pişsin. Tamam, bunları da not aldık. Çıkarttık. Pizzayı. Buyurun efendim, pizzanız hemen geliyor. Pizzanızı aldınız. Afiyet olsun. Hemen buradaki yemeği pişirelim. Haşlayalım, başlayalım. Oh oh oh. Haşlayalım, haşlayalım.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Şunu da aldık. Bunu da koyduk. Hemen şurada tık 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 kestik. Kızarttık. Bu pişerken hemen götürelim. Buyurun. İkiniz aynı anda mı yiyecekmişsiniz? Evet, ikisi aynı anda beraber yiyeceklermiş. Oh oh, yanıyor yanıyor. Tamam. Tavuk kebabı. Bunu da yapalım. Hemen götürelim. Afiyetle yesin. Tatlı ekşi domuz. Buyurun efendim. Afiyet olsun. Evet efendim, ne isterdiniz? Pizza mı? Hemen yazıyorum. Hemen not alıyorum. Siz ne isterdiniz? Sizinkini de tavuk kebap hemen. Hemen efendim. Hemen siz de yerleştirelim. Biraz ah koşma varmış. Evet gidiyorlar şu an. Yemek pişirelim. Şöyle oh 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 oh. Hemen pizzanızı ayarlıyorum. Easter egg istiyorlar. Hemen pişirelim. Çıkardık. Doğrayalım. Kızartalım. Bitirdik. Götürelim bunu. Tavuk kebabınız. Buyurun. Bu da pizzanız. Hemen hızlı hızlı götürelim. Acelemiz var. Hemen hemen hızlı hızlı. Oh oh oh. Easter egg'imizi de yaptık. Topladık. Bunu da aldık. Sos ekleyelim. Soslarımızı da koyduk. Mis gibi. Hemen bunu da götürelim. Verdik. Afiyet olsun. Hemen not aldık. Hemen arka taraftaki yemekleri de alalım. Hızlı hızlı. Pişiyor arkadaşlar. Mis gibi. Oh. Yemek yapmayı seviyorsanız oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. İsteğiniz varsa böyle şeylerle çok güzel keyif alabileceğiniz oyunlardan biri. Topladık. Parayı da aldık. Evet yaptık. Verdik. Tavuğumuzu doğrayalım. Doğradık. Kızartıyoruz şu an. Hemen sizi de şu masaya alalım. Haşlamamızı yapalım.
Mis. Mis gibi mis. Bitirdik bunu da. Hemen ekşi domuzumuzu götürelim. Buyurun. Siz evet şey istemiştiniz. Hemen şöyle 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 şöyle. Tamam, pişirelim. Ah aldım. Koş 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 koş. Buyurun. Afiyet olsun. Ödülleri topladık. Şimdi Türk yemekleri. Çocuk menüsüymüş bu. Kızarmış pilav, kuzu kebap. Kızarmış pilav seçelim bir tane. Kuzu kebap seçelim. Devam et. Tamam. Şimdi çalışanlara bakalım. Paramız yetiyor mu? Yetmiyor şu an. Bayağı bir zaman geçirmemiz gerekiyor. Hemen yemeklerinizi alalım. Böyle şu tarafa doğru gidelim, toplayalım masadan. Evet, siz isteklerinizi alın. Yemek pişirelim. Şöyle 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 sık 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 sıktık. Hemen pişirmeye koyduk. Evet arkadaşlar, doğramamızı da yapalım. Tık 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 tık. Çok hızlıyım valla. Hemen pişiyor. Süresini bekliyoruz mecburen. Hemen hemen sizinkileri de alalım. Almışım ben zaten yemekleri. Pardon pardon. Buyurun buyurun. Aa, yanıyordu az kalsın. Hemen aldım diğer siparişleri. Çalışan almam gerekecek. Öyle olmuyor arkadaşlar. Ben de al yemeğini, afiyet olsun. Kebaplarınızı alıyorum. Yemek pişir dedik. Hemen bunu koyduk üstüne. Evet. Hemen bir tane çalışan alacağım arkadaşlar. Böyle olmaz. Böyle tek başımıza gitmez yani. Olmaz. Tamam. Haşlansın bu. Ek götürelim şöyle. Afiyet olsun. Var mı başka bir arzunuz, isteğiniz? Sos ekle diyor. Hemen sosunu da, soslu olsun, bol soslu istedi. Hemen bunu da götürüyorum. Hemen yemekleri başlayalım. Tavuk kebabınız pişiyor. Lütfen bir dakika bekleteceğim. Lütfen bağırmayın oradan. Lütfen. Uzun sürüyor işlemlerimiz. Başımayım, görmüyor musunuz? Hem garsonluk yapıyorum. Aynı zamanda kasaya bakıyorum. Aynı zamanda aşçılık yapıyorum. Lütfen. Olmaz. Buyurun kuzu kebabınızı afiyetle yiyin. Lütfen. İnisiyatif, inisiyatif. Oradan bağırmayın bana. Hemen şöyle boşları da toplayalım. Görüyorsunuz yani. Hemen geldik. Oh oh oh, şuradaki yumurtaları dobla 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 dobla. Başka var mı toplayamadım? Yok. Evet. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sanki eksik verdiler parayı gibi ama şuradan inşaattan mutfak diyelim. Fırın. Ya her şeyimiz var. Gerek yok. Özel. Tamam. Başka bir şey yok şu an. Envanter. Başka bir şeye gerek yok ya. Bana al demediği sürece almayacağım. İşçi hariç. Garson işi al. Bence garson işi almamız gerek. Garson işi almamız kesin gerek. İlk işim garson almak olacak. Ben yemek yaparken uğraşsın. Yeni birileri geldi. Ama bir şey söylemek istiyorum şu an. Şu an benim bu yani boş yer varsa gitsin otursunlar yani. Hani niye masaya tamama gerek var? Hani çok saçma. Çok saçma yani arkadaşlar. Gereksiz. Şöyle alalım. Siz de oturun şöyle. Şunu da aldım. Hemen siparişleriniz geliyor. Haşlayalım. Oh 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 oh, nasıl da pişiyor. Kokusunu seviyorum. Yemeği çok seviyorum ya. Hem yemesini hem pişirmesini. Mis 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 gibi şöyle sıkalım. Oh, tatlıları da severiz. Hayır demem yani asla. Hemen hızlı hızlı yapalım yemeklerimizi. Her şeyimizi yapalım. Şurada hemen doğradık. Kızartalım. Verdik. Verdik. Hemen arkaya koşalım. Buyurun efendim. Sizin yemeklerinizi de alalım. Sırayla. Sırayla. Bekle sıranı. Bekleyin sıranızı lütfen.
Şöyle duvardakileri de alalım. Aldık. Aa, yemeğim yanıyor. Pardon. Ay çok terledim. Ay arkadaşlar inanamazsınız. Şunu da verdim. Evet. Sosumuzu ekleyelim şöyle. Oh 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 oh. Koy koy. Suyundan koy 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 koy. Ha. Tamam topla. Afiyet olsun. Hemen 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 garson alacağım. Hemen. Buyurun. Buyurun. Siz oturun. VIP. Buyurun efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Şöyle haşlayalım. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Buradan bağır yani efendim evet her zamankinden mi? Tamamdır efendim. Her zamankinden veriyorum size. Şöyle pizzamızı oh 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 oh. Ya bu işi seviyorum ya. Oh. Evet yukarı aşağı sağa sola koyduk. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Evet efendim hemen siparişini yazalım ki unutmayalım. Şöyle aldık. Evet arkadaşlar kızartıyoruz şu an. Kızartmamızı da yaptık. Mis temiz. Kokular her yere saçılıyor şu an. Mis gibi ya. Mis gibi mis. Şöyle oh oh oh. Bu ne? Doğruyoruz. Ha, kızarmış pilavmış pardon. Pardon pardon. Hemen hemen buyurun efendim. Domuzunuzu yiyin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Siz de şöyle pizzanızı alın. Ben de şöyle paramı alayım. Yeni müşteriler gelmedi. Işıkları topla, parayı al. Evet çok yorucuydu çok. Akşam oldu. Geldiler. Sonuncuyu alalım. Sonuncu kişilerimiz olsun. Sizin yanıyor, yemek yanıyor. Sonuncu kişilerimiz olsun. Garsonumuzu alalım. İşe alalım. Yarın geldiğimize başlasın ve dükkanı kapatalım. Çok yorulduk. Çok yorucu bir gündü. Şu buradaki insanlar gitsin. Kızarmış pilav. Buyurun efendim. Afiyet olsun. Sizinkileri de aldık mı? Tamamdır. Biz bakalım. Hemen doğradık. Burada kızartalım. Boşuna sıra beklemeyin. Gidin gidin. Dükkanı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. VIP müşteri güzel bir para verdi. 276 oldu. Şöyle hemen bir tane garson işe alalım. Level 1 garson. Yemeğimiz yanıyor. Yemeğimiz yanmasın. Ay yanlış yere gittim. Pardon pardon. Çok yoruldum arkadaşlar. Bitirelim yemekleri. Garson neden işe al? Garson ya. Neyse arkadaşlar dükkanı kapatalım şimdi. Garsonumuzu işe aldığımıza göre dükkanımızı kapatıp gidelim. Garson takılsın kafasına göre, artık yemek yapmayı da öğrenir. Önlüğü de takmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoları beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun tavşanlar.